Arkadaşlar hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Mafya ateş et.
Ya köpek polis ne oluyor? Resmen ateş altındayız, bir şey yap. Ya ne demek bir şey yapamam? Sen bu kasları boşuna mı yaptın? Öleceğiz burada. Yardım eden yok mu polis?
Lan Necmi, polis gücü sizsiniz oğlum. Kalkıp bir şey yapsanıza. Allah Allah, adamlar ateş ediyor ya. Aa, polis gücü dedik tırt çıktı.
Doğru ya, polis bizdik lan, korkudan unuttum ya. Hadi köpek polis saldırıyoruz. Az sonra.
Naim! Naim gel buraya Naim. Buyurun patron, geldim. Ne istemiştiniz? İş tamam mı yoksa? Hakkı halledebildi mi? Halletti Naim, halletti.
Ay benim elimden bir şey kaçar mı Naim abi ya? <laughs> Aşk olsun.
O zaman emrinizle başlıyoruz patron. Operasyon kılık değiştirme. İzin verilmiştir Naim, başlayabilirsiniz. Hadi Hakkı, göreyim seni. Patronu duydun Hakkı, hadi bakalım.
Ay hadi bakalım ya. Nasılsınız Halo beyefendi? <laughs> Memnun oldunuz mu bizim böyle güzel konaklamamızdan? <laughs>
Ya kardeş siz beni niye kaçırdınız Allah aşkına ya?
Çünkü sana ihtiyacımız var Halo. Bize yardım edeceksin. <laughs> Ay hadi bakalım. Naim abi nasıl olmuşum? Aynısı değil mi? İnanılmaz. <laughs> Tipime bak, bıyıklar çok iyi.
Hakkı yavrum sen bu yetenekle harcanıyorsun ha. <laughs> Aynısı olmuş ya. Değil mi patron? Oh Naim, Naim, kaçırdığımız adam kaçmış Naim, yakala onu Naim. Patron o bizim Hakkı ya. Hakkı Hakkı. Kılık değiştirdi ya.
Ha, ha, anlayamadım vallahi Naim çok iyi kılık değiştirmiş. Hadi size güveniyorum arkadaşlar. Şehre sızacaksınız, karışıklık çıkaracaksınız. Ondan sonra şehir birbirine girecek. Biz de şehri ele geçireceğiz Naim.
Vallahi patron kırk yıl düşünsem bu kadar iyi bir plan çıkaracağınız aklım ucundan bile geçmezdi. Helal olsun size.
Naim sağ ol. Giderken Dino'yu da yanınıza alın, tamam mı? O size uğur getirir.
Bundan çok emin değilim ama olsun. Tamam. Hadi arkadaşlar toplanın gidiyoruz.
Ya köpek polis artık şu hormon işini halletsen mi ya? Ne yapsan? Kocaman kaldım böyle ya. Ya tamam anlıyorum, seviyorsun bu halini de. Ya alışamadım ya, kocamansın ya. Gitti o tatlış köpekten eser yok şimdi, bu nedir ya?
Hadi arkadaşlar bu işi hallediyoruz. Tek seferde. Hadi bakalım. Çek önüne polis karakolunun. Hakkı hadi. Arkadaşlar hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Mafya ateş et.
Ya köpek polis ne oluyor? Resmen ateş altındayız, bir şey yap. Ya ne demek bir şey yapamam, sen bu kasları boşuna mı yaptın, öleceğiz burada. Yardım eden yok mu polis?
Lan Necmi, polis gücü sizsiniz oğlum. Kalkıp bir şey yapsanıza. Allah Allah, adamlar ateş ediyor ya. Aa, polis gücü dedik, tır çıktı.
Doğru ya, polis bizdik lan, korkudan unuttum ya. Hadi köpek polis saldırıyoruz.
Bu kadar yeter, hadi kaçalım. Ha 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 ha. Kaçtık lan, kaçtık, hallettik. Dur bir dakika ya. Dur bir dakika. Bu yanlış araba. Lan polis arabasını almışız Hakkı.
Allah kahretsin ya, kaçtılar. Ya bir de kaçarken bizim arabayı almışlar amirim ya. Çabuk yakalamamız lazım. Traktöre binin. Hadi bakalım bismillah, onları yakalamamız lazım.
Birazcık zor gibi ama hadi neyse.
Ya kim bunlar, bizden ne istiyorlar Allah aşkına ya? Ya bir tanesi de haloaydı ya. Çok çok saçma şeyler oluyor gene ama çözeceğiz.
İnşallah Naim, inşallah. Hakkı bas oğlum bas. Çabuk, arkadan gördüm yetişiyorlar.
Ay Naim abi bu kadar basıyor işte, basılmıyor ya. Nasıl basacağım? Bu kadar bas basıyorum işte.
Daha da bas. İyi bas, güzel bas. Geliyor oğlum adamlar. Hadi, hadi, hadi.
Ay Naim abi basıyorum işte, nasıl basayım? Gel sen bas çok biliyorsan ya. Allah Allah. Amirim bu hızla gidersek yetişiriz. O kadar da iyi gidemiyorlar. <laughs>
Eee tabii kovalamaca normal araba sürmeye benzemez öyle.
Çok doğru dediniz amirim, haklısınız.
Hakkı bas artık oğlum, çok yavaş gidiyoruz. Bu ne lan? Arabada çocuk varmış gibi kullanıyorsun. Hızlı sür şu arabayı ya. Dümdüz yol, ak git.
Ay Naim abi bu arabanın maksimum hızı yüz kırk, tamam mı? Basıyorum işte pedala, ne kadar hızlı gidebilirim ya.
Hakkı Allah aşkına traktörle aramızdaki mesafeyi açamıyoruz. Bir traktörle aynı hızda gidiyoruz Hakkı. Ya Allah aşkına bir traktörle aynı hızda nasıl gidebiliriz be oğlum?
Ya köpek polis, biz bunları yakalayamayacağız galiba. Ateş falan etsen artık ya tekerine. Ya silahımı unuttum ne demek ya, Allah cezanı vermesin köpek polis ya.
Hakkı oğlum bak şuradan soldan giriş var. Aniden girersen kurtuluruz. Hadi oğlum. Hadi Hakkı dön şuradan.
Allah kahretsin, virajı kaçırdım amirim. Hemen durmamız lazım.
Hadi çocuklar, polisler gelmeden kaçalım. Arkadan gizli bir yol biliyorum. Bizi asla yakalayamazlar.
Amirim burada durmuşlar. Hadi biz de inelim. Allah kahretsin ya. Kaçırdık amirim. Peşlerine düşsek de yakalayamayız bu saatten sonra. Ya anlayamadım. Naim, bir dinozor ve bir haloa nasıl bir takım olabilir ya?
Bu işi araştırmamız lazım. Patron, iş tamamdır. Dilediğiniz gibi hallettik. Şehir kaos içinde.
Aferin Naim, aferin. Ortalık biraz daha karışırsa istediğimiz yeri ele geçirebiliriz Naim.
Ay ben bu kıyafetlerden çok sıkıldım, ben üstümü değiştirmeye gidiyorum ya. Resmen kro ya adam, bu bıyıklar ne ya? Teşekkürler halo, bize çok yardımcı oldun. Gerçekten sen olmasan bunu başaramazdık ya, adamsın.
Ya bula kardeş, beni niye kaçırdınız siz? Beni bırakacak mısınız ya?
Ay üzgünüm halo ya, kusura bakma, bize biraz daha lazımsın. Ortada gözükmemen lazım.
Ya ben ha böyle işin içine tüküreyim ha mi?
Sen daha tükür tükür, oh be üstümü değiştirdim, kendime geldim. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Olay nedir?
Olay yok işte ya, Hakkı bekleyeceğiz. Şehir biraz daha karışsın, o zaman da anlayacağız işte.
Selin, başkan odasında mı?
Ay odasında ama ne yapacaksın ya? Meşgul şu an.
Meşgul falan ben anlamam. Adalet için buradayım ben. İzin versen de vermesen de görüşeceğim.
Oha ne kadar da sert yaptı. Resmen Necmi'de etkilendim. Hiç aklıma bile gelmezdi. Bay Başkan hesap verin bakalım.
Canım ne hesabı ya, ne istiyorsun Allah aşkına?
Halo sizin akrabanız değil mi? Bugün bir suçluyla beraber bir polis karakolunu taradılar. Bunun ne kadar büyük bir suç olduğunu farkında mısınız Bay Başkan? Bu konuyla ilgili bilgi almak için geldim.
Ne saçmalıyorsun sen öyle? Halo asla öyle bir şey yapmaz. Akrabam olduğu için söylemiyorum. O iyi bir adam.
İyiyse gitsin cami yaptırsın. Beni böyle şeylerle kandıramazsınız Bay Başkan. Siz de tutuklusunuz. Olayla bir bağınız olmadığı kanıtlanana kadar hapiste kalacaksınız.
Ama ama bu saçmalık. Benim dokunulmazlığım var. Böyle bir şey olamaz.
Bal gibi de olur Bay Başkan. Bundan sonra yönetime el koyuyorum. Bundan sonra kral benim. Çatışma sırasında fark edememiştik ama köpek polis vurulmuş. Kovalamacanın hemen ardından yığıldı kaldı adam. Sizin yüzünüzden. Bundan sonra kral benim.
Necmi, bu yaptığın gerçekten saçmalık. Bunun bir bedeli olacak, farkındasın değil mi?
Ben bedel ödemekten asla kaçınmam Bay Başkan. Benim arkadaşımın kanı yerde asla kalmaz. Bedel çoktan ödendi. Artık bedel ödeme sırası onlarda.
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.